Dostlar, hepinize can yürekten selamlar, yoldaşlar, esenlikler. Bir dostum herhalde 2-3 hafta olmuştu. Mesaj yazmıştı bana. Daha önce söylediğim bir türküydü ama yine istemiş. Onun adına gelsin bu türkümüzde dostlar. Hepinizin şerefine olsun. Bugün ben şahımı gördüm, vay vay. Bugün ben şahımı gördüm, vay vay. Bir elinde zülfikar var, vay vay. Tane tane dökülüyor dillerinde kehribar var. Aman aman, aman aman. Tane tane dökülüyor dillerinde kehribar var. Aman aman, aman aman. Gel gönül yanlış gitme, vay vay. Gel gönül yanlış gitme, vay vay. Gidip cananı incitme, vay vay.
Bu yoldan acele etme, aceleden bin zarar var. Aman aman, aman aman. Bu yoldan acele etme, aceleden bin zarar var. Aman aman, uyanık ol, aman aman. Mahsuni geçeyim dedim, vay vay. Mahsuni geçeyim dedim, vay vay. Ecelden içeyim dedim, vay vay. Dünyadan göçeyim dedim, sevdiğimden intizar var. Aman aman, aman aman. Dünyadan göçeyim dedim, sevdiğimden intizar var. Aman aman, aman aman. Vay nasıl aman. Nasıl amanların şerefine olsun dostlar. Can cana olma ümidiyle. Yürek dolusu sevgiler, selamlar, canlar, yoldaşlar. O dar ağacına giden insanların kemiklerini sızlatmama uğruna çaba gösteren tüm dostlara, yarenlere, yoldaşlara, can dediklerimize, canımız dediklerimize, Yakup Denizlere, denizlerin peşinden gidenlere, Mahir Çayanlara, Ulaşlara, Hüseyinlere, tümüne, Uğur Mumculara, Bahri Oklara, hepsine binlerce selamlar olsun yoldaşlar.